Türkiye Kamu Sen Uşak İl Temsilcisi İrfan Kılınçer on dokuz Kasım günü uzman öğretmenlik sınavını sınava giriş belgesini yırtarak protesto etti.
Sınav giriş belgemi yırtarak protesto ettim ve sınava katılmadım.
on dokuz Kasım Öğretmenlik Kariyer Sınavını sınava giriş belgesini yırtarak protesto eden İrfan Kılınçer, Uğur T V mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Öğretmenlik Meslek Kanunu ve Kariyer Basamakları sınavı e, hem camiamızı hem de Türkiye gündemini çok meşgul etti. Ve e, tüm e, itirazlara rağmen e, on dokuz Kasım tarihinde bu sınav tüm Türkiye'de seksen bir ilde gerçekleşti. E, aslında hazırlanışı itibariyle de kadük olan e, Öğretmenlik Meslek Kanunu e, öğretmenlerin hiçbir ihtiyacına, beklentilerine cevap vermemiştir. E, sadece e, anlamlandıramadığımız bir e, kariyer basamakları sistemi getirmiş ve bir sınav ortaya atmıştır. E, camiada bu çok büyük tepki gördü. E, çünkü e, yirmi yıllık, otuz yıllık meslektaşlarımızın bir sınavla uzman olabileceğinin düşünülmesi bize göre yanlıştı. Çünkü öğretmenlik zaten bir ihtisas mesleğidir. Öğretmenlik zaten bir uzmanlık mesleğidir. E, uzmanlığın içinde kariyer basamakları belki tesis edilebilir, daha iyi özlük haklarında çalıştırmak adına, e, daha iyi imkanlar sunmak adına. Fakat e, bunun sınavla yapılmış olmasını biz yanlış buluyoruz sendika olarak. Bu sınavı protesto ediyor. Sınav giriş belgemi yırtarak eğitim camiasında düzenlenen kariyer sisteminin sınavla yapılamayacağını konunun müsebbiplerine sizler aracılığıyla bir kez daha iletiyorum. Bunun sınavsız verilebileceğini düşünüyorduk. Bu kadar e, kağıt israfı, bu kadar e, zaman israfı, bu kadar e, personel israfına gerek olmadığını düşünüyorduk. E, bu neticede zaten sınava kadar gerekli tepki alanlar da gösterdik. E, sınav günü de ben e, sendikam adına, şahsım adına e, öğretmenlik meslek mesleki adına e, uygun bulmadığım bu sınavı e, sınav giriş belgemi yırtarak protesto ettim ve sınava katılmadım.